Ormanın derinliklerinde kocaman kulakları olan meraklı bir tavşan yaşardı. Kulakları öyle kocamandı ki bu tavşanın, ormanda olup biten her şeyi ama her şeyi duyuyordu. Öyle ki minicik bir sinek bile kanatlarını çırpsa meraklı tavşanın haberi oluyordu. Bu meraklı tavşanın adı Wonder'dı. Wonder çok uzakta yavru bir kuş annesine seslense bile duyabiliyordu. Ve bu özelliği onu çok mutlu ediyordu. Çünkü Wonder'ın her şey hakkında bir fikri vardı. Bir gün aniden öyle durup dururken Wonder hayatın anlamını merak etmeye başladı. Tüm bu duydukları, gördükleri, yaptıkları bir anlam ifade etmeliydi. Ama neydi o anlam? Uzun uzun kuşların ötüşünü dinledi. Zaten kuşların ötüşünü hep çok sevmişti. Anlamı ilk onların melodisinde aradı. Sonra gökyüzüne, yıldızlara baktı geceler boyu. Düşündü, durdu. Bir şifre çözmeye çalışıyor gibiydi. Aradığı şey onların parlaklığında olabilir miydi? İnsanların kendilerine bir yerden diğerine hızlıca gitmek için inşa ettiği çelik kutulara baktı. Hız olabilir miydi anlam? Nehrin akışına baktı. Güneşin doğuşuna baktı. Anlamı bulmak için yerdeki taşların altına bile baktı. Günler geçmişti ama uzun kulaklı tavşan sorusuna bir cevap bulamamıştı. Bu günler süren arayışın cevapsız kalması onu biraz üzmeye başlamıştı ve artık iyice yorulmuştu. Wonder bir ağacın gövdesine yaslandı. Yorgunluktan ayakları ağrıyordu. Kulakları ona her zamankinden biraz daha ağır gelmeye başlamıştı. Gözleri hafifçe kapandı ve Wonder uykuya daldı. Wonder rüyasında bir su birikintisinin kenarındaydı. Oraya nasıl geldiğini bilmiyordu. Bu su birikintisini ormanda daha önce hiç görmemişti. Rüyada olduğunun farkında bile değildi. Suya yaklaştı. Ona yaklaştıkça su parıldadı. Parlayan bir su diye geçirdi aklından. Acaba anlamı bulmuş muydu?
Ve eğildi suya. Kendi yansımasını gördü. Meraklı tavşanın o an gözleri büyüdü. Aniden uykusundan uyandı. İçini kocaman bir mutluluk kaplamıştı. Aradığı cevap en başından beri gözünün önündeydi. Buldum diye haykırıp etrafta zıplamaya başladı. Buldum, buldum, buldum. Buldum, buldum, buldum. Yıldızlar, arabalar, kuşların melodisi ve kendisi. En çok da kocaman kulakları. Her şeyi duyabildiği o harika kulakları. İşte anlam tüm bunlara neşeyle ve sevgiyle bakabilmekteydi. Meraklı tavşan hayatın anlamını artık biliyordu. Neşeyle zıpladı ve yüzüne değen esintiyi gülümsemeyle karşıladı.